Aslıhan ve Nagihan Gelin'in sunum masası sekiz çeşit ikramla göz dolduruyor. Çilekli tartolet, elmalı tart, çilekli ve çikolatalı pasta, sakallı poğaça, şehriye salatası, zeytinyağlı yaprak sarma, içli köfte ve limonlu cheesecake masada bulunan lezzetler. Masada Nagihan Gelin'in zevkini yansıtan kırmızı lacivert çini desenli tabaklar ve Aslıhan Gelin'in seçimi olan bakır yaldızlı krem tabaklar mevcut. Çatal kaşıklar gümüş renk ve sade bir model tercih edilmiş. Gelinlerimiz sunum masalarını kristal bardaklar, gül desenli peçeteler ve lale desenli masa örtüsüyle tamamlamış.
Evet, Nagihan ve Aslıhan Gelin'in masasındayız hanımlar. Şimdi bu bana denk gelen kimin zevki?
Benim.
Senin zevkin mi?
Evet.
Peki bunlar da <clears throat> senin galiba çeyizinden.
Evet, benim zevkim. Evet.
Bu da senin çeyizinden.
Aynen.
Ne güzel kombinlemişler.
Ya zevklerimiz ayrı olduğu için burada da bir uyuşamadık.
Olsun hani.
Bayağı bir farklı hakikaten. Siz nasıl buldunuz?
En azından kendilerinin bir parçasını görebildik Aslıhan'ın. Çünkü diğer odalarda hep burası zaten biz geldiğimizde böyleydi. Biz daha herhangi bir değişiklik yapamadık vesaire dedi arkadaşlar. Bunlar kimin zevki?
Ve bunlar benim zevkim.
Senin parçaların. Peki şimdi siz bizim eve geldiğinizde bir sıkıntı yaşadık çünkü bir fazla kişiydiniz. O yüzden hep bir farklılık yaptık. Bugün sizde neden fark, farklılık var? Zaten kalabalık bir ailesiniz. Hani komple ben bir takım beklerdim açıkçası aslında.
E, dediğim gibi zevklerimiz farklı. O öyle sunmak istedi. Ben de böyle sunmak istedim.
Bardakları soracağım. Bunlar da çeyizinizden mi?
Hayır.
Yok hayır.
Bunlar kayınvalidenizden.
Kayınvalidemin parçaları.
Evet.
Bunlar çeyizlerinden. Ee, bu Aslıhan'ın çeyizi, bu Nagihan'ın çeyizi. Evet.
Pekala bu masa örtüsü, özellikle şu işlemesi falan, bunu kim yaptı?
E, bu kayınvalidemin çeyizindeydi. E, onu sermek istedik özellikle.
Evet.
Evet.
Ha,
Ben bunu çok beğendim bu arada.
Değişik bir parça. Evet.
Değil mi? Değişik bir parça gerçekten.
En azından böylece çeyiz görebilmiş olduk Aslıhan'ın. Çünkü çeyiz vesaire arkadaşlarda hiçbir şey yoktu. Yani gözümüzle şöyle gönlümüzde hiçbir şey göremedik. Ben de koca bir oda çeyiz vardı biliyorsunuz.
Mutlu oldun mu?
Ne konuda?
Gözün gönlün açıldı mı? Hani görebildin ya.
E, oldum yani tabii ki mutlu oldum. En azından bir şey görebildim işte ondan bahsediyorum.
Sevindim
Teşekkür ederim.
Güzelmiş ama bu da değil mi?
Yok güzel aslında.
Ama sorduğumuz her şey kayınvalidelerine ait ve yani biz kayınvalidesine mi puan vereceğiz, arkadaşlarına mı puan vereceğiz?
Evet.
E, ben şunu anlamıyorum Ayşenur Hanım. Yatak odasını eleştirirken de şu cümleyi kullandınız. Katılmasaydın cümlesi. Siz kime göre, neye göre bunun kararını veriyorsunuz? Ben anlamıyorum.
Yani bence hiçbir şeyin yokken katılman sadece yani şeyi mi göstermeye çalıştınız buraya katılarak? Hani e, kalabalık aileyle de yaşanabiliyor.
Aynen
Biz Türkiye'de yaşıyoruz yani siz nerede yaşıyorsunuz? Ben onu anlayamadım.
Gelin evi programı yani biz bunu buraya göstermeye gelmedik.
Tamam.
Tamam. Biz de gelin olarak.
Hani kalabalık aile olarak yaşanıyor olarak bunu göstermeye gelmedik.
Yo, biz şu an onu yansıtmak istiyoruz. Evet. Daha yansıtacağımız çok da şey var bu arada.
Ya ben
Bizim tercihimizdi ve gayet memnunuz. Bizim şu an eşyamız. Biz Kalabalık bir aile yaşıyoruz.
Yani çok saçma bu.
Bundan mutluluk da duyuyoruz. Bunun her zaman arkasındayız.
Ee, şu, şunu da söyleyeyim. Siz nerede yaşıyorsunuz? Biz Türkiye'de yaşadığımızı düşünüyorum mesela. Siz nereden alışveriş yapıyorsunuz en basit örnek?
Yani ne alakası var? Ne alakası var şu an?
Hani perdelerime laf ettiniz, pazardan bir perde vesaire tarzı muhabbetler de.
Biz pazardan demedik, onu siz öyle dediniz.
Yok Ece Hanım söyledi de. Yok yani böyle çok böyle hani üstünüze düşmeyen yorumlar yapıyorsunuz ya işte hani
Ya aşağılık kompleksi olduğunu düşünüyorum ben.
Hayır yok, pazardan sadece değil.
katılmasaydın kelimeleri.
Yani bir Türk pazardan olup olmaması değil.
Hoş değil.
Hepimiz yeri geliyor biz de pazara gidiyoruz.
Evet.
Gerek market alışverişi, işte gerek kılık
O zaman
Ben bayılıyorum
kıyafet.
bunları göz önünde olarak
pazardan alışveriş yapmaya bu arada.
Ben de.
Ne oluyor ben anlamadım.
ha.
Nereden buralara geldik hanımlar? Ha?
Kimse kimse pazarı eleştirmedi yalnız arkadaş kendi kendine ortaya atmış şu
Yok.
Aynen öyle. Yani
Kendisi perde
anda bu şeyi.
kesinlikle pazar değil.
konusunda eleştirdiniz.
Perdeyi eleştirdim ben. Yani perdenin pazardan veya olup olmamasına değildi.
Hı hı. Hı hı. Yani Aslanım kendileri demek ki İngiltere prensesi falan sanıyorlar kendilerini.
Ben Ayşenur'u bilmem de ben prenses olabilirim. Çünkü ismimin anlamı zaten prenses, kraliçe demek. Kocamın da kraliçesiyim bu arada.
Ne güzel maşallah her gün hatırlatıyorsun.
Tebrikler.
İyi de yapıyorsun. Öğrendik isminin anlamını. Ee, şöyle herkes evinin kraliçesidir bir kere bunu kabul
Teşekkür ederim. Ya tabii ki
Aynen öyle.
edelim.
muhakkak, muhakkak.
Herkes de eşlerinin prensesidir, kraliçesidir.
Aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? En sevgilisisidir.
Yok ben Nagihan Hanım
Bak ben konuşamıyorum artık, sinirlerim gerildi. <laughs> Heh. Lezzetlerin tadına bir bakalım. Çok güzel söyledim biraz önce de. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de birçok hane var, birçok farklı evler var. Kapı kapatılıyor ama içeride ne oluyor bilmiyoruz. İşte Gelin Evi programında da e, bugün bunlardan bir tanesini, e, bu, bu evlerden bir tanesi de konuk olduk.
Evet.
Aynen.